Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kurumsal AYT denememizin çözümlerini yapacağız hep beraber arkadaşlar sizinle. Başlayalım isterseniz geometriden arkadaşlar. Ben Ali Güneşli. Son denememiz bakalım arkadaşlar. Sınavda başarılar dilerim hepinize. İlk sorumuzdan başlayalım. 31. sorumuz arkadaşlar. Soruda ne demiş? Bir koni var arkadaşlar. Kalemimizi etkinleştirelim. Diyor ki 4 birim yarıçaplı 10 merkez daire şeklindeki karton kesilerek A ve B parçalarına ayrılıyor vesaire vesaire. Değerli arkadaşlar, konide bizim şöyle bir formülümüz vardı. Hatırlayanlar bilir. R bölü A eşittir alfa bölü 360. Koninin açılımı yaptığımız zaman. Şimdi dikkat edin. B dairesi için, B çeyrek dairesi için 90, diğeri için 270 mi arkadaşlar? Tek tek deneyelim. Önce B'yi konuşalım. Açı 90 olduğu için 90 bölü 360 eşittir R bölü A. A'sı kaçtı arkadaşlar? Yarıçap 4 olduğu için bu A niyetine geçecektir. 4'ler gider, R ne çıkar? 1. Demek ki bu kim için geçerli arkadaşlar? B için geçerli. Yani B'nin yarıçapı ne olacaktır? Yeni elde ettiğim konuyu konuşalım arkadaşlar sizinle. B'nin yarıçapı 1 olacaktır. Ana doğrusu da 4. Yüksekliğini konuşalım. 16'dan 1 çıkart. Kök 15. B için konuştum tabii ki bunu. Sıra A'ya geldi. A'da açı 270 değil mi efendim? 270 bölü 360 eşittir R bölü A. A'sı zaten 4 değil miydi? Bu normalde sadeleştirirsem 3, 4 kalır. 4'ler gider. Bunun da şeyi kaç çıkar A'nınki? Yarıçapı. 3 çıkmaz mı arkadaşlar? Şöyle getirebilirim size. Yarıçap 3. Peki ana doğrum kaçtı? 4. Değil mi arkadaşlar? Yarıçapım 3 çıktı. Ana doğrum da 4 çıktı. 16'dan 9 çıkarsa ne çıkar arkadaşlar? 16'dan 9 çıkarsa kök 7 mi efendim? Peki diyor ki A'nın yarıçapı 3. Bakıyoruz. Doğru. B'nin yarıçapı 1. Doğru. Dolayısıyla birinci ifadem doğru mudur? Yüksekliğe bakalım. A'nın yüksekliği kaçmış? Kök 17. Halbuki kök 17 değil kök 7 değil mi arkadaşlar? Şu ifade direkt gitti. Peki. Şu ifademize bakalım. Evet arkadaşlar. Şu iki ifadelerin ikisi de gitti arkadaşlar. Hacmimize bakalım. 3 kök 7 pi diyor. Hacim taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 değil miydi? Piramitlerde 3'e bölürdük ya. O zaman pi çarpı 3'ün karesi çarpı kök 7 bölü 3 demem lazım. Oradan da ne gelir arkadaşlar? 3 kök 7 pi gelmez mi A için? B için durum böyle değil arkadaşlar. 1'in karesi çarpı kök 15 bölü 3'ten kök 15 pi bölü 3 gelir. Kök 17 pi gelmez. Yani kaç ifadem doğru? 1, 2, 3. 3 ifadem doğru. Doğru cevabım Bursa değerli arkadaşlar. Gelelim 32. sorumuza arkadaşlar. 32. sorumuz çokgen sorusu. Basit bir soru arkadaşlar. Ne demiş? Sekizgen varmış. Malumunuz sekizgende iç açı kaç derecedir arkadaşlar? 135'ti. Bütün kenarları da eşittir. Düzgün çokgen olduğu için bunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Bu açılar kaçtır? Hep 135 mi? Şunu kastediyorum arkadaşlar. Şu açımız 135. Hatta şu şekli şuraya alayım. Daha iyi görebilmeniz için arkadaşlar. Şöyle görün.
Evet arkadaşlar, açımız şeklimizin aynısını çizelim. Vesaire vesaire. Şöyle geliyordu. Bir de şuradan bir şeklimiz vardı arkadaşlar. A üssü, D üssü. Derdim bunu bulmak. Değerli arkadaşlar 2, 2. Dikkat edin, açımız 45 derece olduğu için dışarıdan dikme alırsam 90 45. Burası 135 olduğu için bunu söyledim tabii ki. 2 ise kök 2'ye kök 2 kalmaz mı arkadaşlar? Yine buradan bir dikme alayım kendime. Aynı şey onun için de geçerli. 2'ye 2 olduğu için. Kök 2'ye kök 2 arkadaşlar. 90 45 45 var ya buradan. Peki değerli arkadaşlar, şu tabanım kaç yapar? Derdim A üssü D üssünü bulmak ya. Şurada oluşan ifadeye dikkatli bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Oluşan ifade bir dikdörtgen olacaktır. Yani şu alt taban kaç olacaktır değerli arkadaşlar? Şurası da 2 idi çokgenden dolayı. Bakın 2, 2, 2. Şuradan gelen katkıya iyi bakın. Şekil orada karışmış olabilir. Buradan tekrar anlatayım ben size. Kök 2'ye kök 2. Yani 2 kök 2 artı 6 mı olacaktır arkadaşlar? Benim A üssü C üssü arasındaki uzaklığım. Yani doğru cevabımız Ceyhan değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paralel kenar sorumuza geçelim. 30. soru. Paralel kenarında bir sarı cam sehpa varmış. Özlem mavi cam sehpa üstüne ters çevrilip bu şekilde yapıştırılıyor. Şurası bizim için çok önemli arkadaşlar. Ben şekli buradan bir daha almak istiyorum ki daha iyi göresiniz canlarım. Şöyle bir paralel kenarımız varmış. Hatta bir dakika. Daha güzel çizebiliyorsak neden yapmayalım? Bakalım burada şekillerimizden paralel kenar elde edebiliyor muyuz? Paralel kenar. Silelim şunu. Tamam. Bir tane daha paralel kenar yapalım kendimize arkadaşlar. O da şuradan olsun. Şu fazlalık kısmı silelim. Değerli arkadaşlar, mavi kısmın görünen alanları sırasız olarak 12 ve 15 birim vermiş. Yani burası 15, burası 12 mi değerli arkadaşlar? Bunu söyleyebiliriz. Diyor ki sarı görünen kısımlardan küçük olanın alanı 5'miş. Yani burası sarı olduğu için 5 olmaz mı? Aslında aynı şekilde çiziyorum arkadaşlar. Dikkatli bakın. Peki ben kalkıp değerli arkadaşlar şu ifadeyi çizersem. Bakın dikkat etmenizi istiyorum. Şurası kaçtı? 12. Arkadaşlar şuraya A dersem. Şu paralel kenara bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Şu paralel kenar. A 12 ve 15'in toplamı burayı vermez mi? Yani A artı 27 mi? Sonuçta şu mavi paralel kenar için tüm alanın şu üçgenin alanı tüm alanın yarısıydı değil mi arkadaşlar? O yüzden A artı 12 ile 15'in toplamı artı 20 verecek. 27 verecektir. Peki şimdi kırmızı paralel kenara bakalım. Buna x dedim bilmiyorum. A artı 27 zaten paralel kenarın yarısı değil midir? O da eşittir x artı 5 artı A değil mi?
Buradan A'lar gider. X kaç çıkar? 22 çıkar değil mi arkadaşlar? Yani şu kuralı hatırlamanızı istiyorum ha. Belki unutanlar olabilir aranızda. Hani şunu çizerdim ya. S1, S2, S3. S2 eşit değil midir S1 artı S3'e? Yani ben ne yaptım? Bu kuraldan ötürü buldum. Dolayısıyla doğru cevabımız 22 olur değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim 35. sorumuza. Bir dikdörtgen sorusu. Analitik düzlemde. Aslında bir benzerlik sorusudur değerli arkadaşlar. Benzerlik sorumuzu çözelim o zaman arkadaşlar. Mantığımız hemen benzerlikten gelecektir. Şuradan direkt yapalım arkadaşlar. Aslında ben şekli büyütüp çözmek istiyorum arkadaşlar müsaadenizle. Biraz daha geniş alana yayılsın ki çözebilelim. Daha rahat anlayabilirsiniz diye. Şuraya alayım daha iyi görünsün. Hadi bakalım. Normalde şöyle bir durumumuz var. Şöyle. Şöyle. Bir de şöyle. Şöyle kabaca dikdörtgeni çizecek olursak. A, B, C, D. Canlarım, C'den aşağı indirdiğim dikmeye iyi bakın. 11'e 4'tür ya. Şura 11. Şurada 4 olmaz mı? Dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarının 1 bölü 2 katıymış. O zaman A'ya 2A dememde hiçbir mahsur yok. 90 alfa teta. 90 alfa teta mı canlarım? Kırmızı kalemi devreye katayım daha iyi göresiniz diye. Canlarım 90'ın gördüğü A iken 90'ın gördüğü 2A. O zaman alfanın gördüğü 4 iken alfanın gördüğü 8 olmaz mı canlarım? Benzerlikten dolayı. Buraya 3 kalır. Teta'nın gördüğü 3 iken teta'nın gördüğü 6 mı olur değerli arkadaşlar? Problem var mı buradan? Hatta B'den bile çizebilirim kendime. Sırf benzerliği devam ettirmek adına. B'nin koordinatlarını da bulayım. Teta, alfa. Zaten bu iki üçgen eş değil mi? 90'ın gördüğü A, 90'ın gördüğü A. Alfanın gördüğü 4, alfanın gördüğü 4, teta'nın gördüğü 3, teta'nın gördüğü 3. Yani B'nin koordinatını söyleyeyim bana. 10'a 3 çıkmaz mı arkadaşlar? Bunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Diyor ki dikdörtgenin alanı 50 birim. 6, 8, 10'du. Bu da 5 olmaz mı? 5 kere 10 50. Dolayısıyla birinci ifadem doğru mu? Dikdörtgenin çevresi 30 birim. 10 artı 5'in 2 katıdır. 10 artı 5'in 2 katı gerçekten bize 30'u vermez mi? Dolayısıyla ikinci ifade de doğru. B noktasının koordinatları toplamı 13. 10 artı 3 13 olmaz mı? Dolayısıyla bu ifade de doğru. Yani doğru cevabımız Edirne olacaktır canlarım. Gelelim 34. sorumuza arkadaşlar. Bu arada 35'i çözüp 34'e geçtik. O an şekli göremedik. 34'e geçelim o zaman. Fark etmez arkadaşlar. Sonuçta hepsi çözülecektir. Peki. Diyor ki bir cambazımız varmış. İpin ucunda gergin duran iple bağlantı noktaları arasındaki uzaklık 24 birimmiş. Cambaz ipin orta noktasına geldiğinde cambaz başlangıçta gergin duran ipten 5 birim aşağıda oluyor canlarım. Bu ifade önemli bizim için. Şimdi cambazı şöyle alayım. Bakın normalde üçgen şurada olsun. Cambaz da şurada olsun. Değerli arkadaşlar. Şu şeklin devamını getiriyorum aslında. Gelen dikme tam ortada olduğu için tabanı ne yapar? 2 eş parça bölmez mi? 24 olduğu için 12 12. Peki cambaz kaç birim aşağıda oluyor? 5 birim. Dolayısıyla 5 12 13'ü görüyor musunuz? Bakın ipin başlangıçta kaçtı? 24 birim. İkinci etapta kaç oldu? 13 artı 13. 26 mı? 26'dan 24. Yani 24'ten 26'ya gitti. Yani 2 birim esneme olmuş mudur canlarım? Doğru cevabımız Ceyhan.
Evet değerli arkadaşlar, gelelim 35. sorumuza arkadaşlar. Daire sorumuzmuş arkadaşlar. Katlanma durumları söz konusu. En son şu durumda büyük daireyi çeyrek dairenin içine sıkıştırmış. Ve arkadaşlar diyor ki açıldıktan sonra kalan parçasının bir yüzeyinin alanı. Canlarım şöyle bir durum söylemek istiyorum. Kağıt açılınca şöyle bir durum olmaz mı? Bakın. Şöyle. Şurada da bir daire çıkmaz mı karşınıza? Hatta tam böyle açıldığı zaman bir daire buradan bir daire de buradan olmaz mı? Yani şekli kabaca çizecek olursam şurada bir kereden göstereyim size canlarım. Açılınca şöyle bir durum söz konusu olacaktır. Şurada zaten bir tane dairem vardı. Şurada da bir tane daire olacaktır. Şurada da bir tane daire. Şurada da bir tane daire. Zaten diyor ki açıldıktan sonra kalan parçasının yüzey alanı. Arkadaşlar yüzey alanı bulmak için tüm alandan şu dairelerin alanlarını çıkartmam lazım değil mi? Birini bulup 4'ten çarpabilirim. Tüm alan yarıçap 1 olduğu için pi çarpı 1'in karesi. Eksi. Şimdi gelelim arkadaşlar ifademizin kendisine. Evet arkadaşlar ifademiz bu şekilde. Kaldı ki yarıçapı bulmak. Yarıçapımızı bulmak bence gayet kolay. Şuradan görelim arkadaşlar beraber sizinle. Kırmızıyla yapayım anlaşılsın. Şimdi normalde şu meretin yarıçapı kaçtı? R değil mi arkadaşlar? R, R. Peki şurasına dikkatli bakın. Bir kare söz konusu olduğu için R, R, R kök 2 mi? Normal buradan da bir yarıçapımız yok mu R? Arkadaşlar büyük çemberin yarıçapı 1 değil miydi? Dolayısıyla bu da 1 olmaz mı? Yani kastettiğim şey R artı R kök 2 eşittir 1. R parantezini alırsam ne olur? 1 bölü 1 artı kök 2 mi yapar? Hiç uzatmadan kök 2 eksi 1 ile çarparsam bunu. Kök 2 eksi 1 ile. R ne çıkar? Kök 2 eksi 1 mi? Tüm dairemin alanı pi çarpı 1'in karesi değil mi? Eksi bir tane küçük dairenin alanını söyle. Kök 2 eksi 1'in parantez karesi çarpı pi. Bir de çarpı 4. Neden çarpı 4? Çünkü 4 tane dairem var. Doğru mu arkadaşlar? Peki ifademizi düzenleyelim. Şu ifadeden gelecek olan şey karşımıza nedir arkadaşlar? 12 pi eksi 8 kök 2 deneyebilirsiniz. Eksi 12 pi artı 8 kök 2 yapar. Buradan da pi var. Arkadaşlar gerekli ifadelerden sonra burada bu da pi olacak. 8 pi kök 2 eksi 11 pi olur. Yani doğru cevabımız Edirne. Hocam neden pi var burada? Çünkü kaç pi diyor arkadaşlar. Hani pi parantezini alırsanız zaten ifadenin doğruluğunu göstermiş olursunuz canlarım. Evet arkadaşlar gelelim 37. sorumuza. Bir dönme sorusu. Aslında bana kalırsa çok saçma bir soru arkadaşlar. Dönme sorusundan ziyade biraz matematik bir soru. Matematik yorumu getirmeniz lazım. Yani geometriyle hiçbir ilişkisi yok arkadaşlar. Matematikte hız problemi sorusu. Yine de çözeyim size arkadaşlar. İki çarkımız varmış. Birincisiyle saat yönünde dönmeye başlayan koltuklar birinci çarkı hemen bittikten sonra ikinci çarkıyla saat yönünün tersine dönüyormuş. İkinci çarkı bittiğinde oyuncak duruyor. Şimdi diyor ki Diyor ki oyuncak her 45 saniyede bir tam tur atmaktadır. Oyuncak koltukları eşit aralıklara sahiptir. Bu oyuncakta sarı koltuğa binen bir kişi birinci şarkıya dönmeye başlayan oyuncak durduğunda hangi renkteki koltuğun bulunduğu konumda? Şimdi canlarım 45 saniyede tam tur atıyor mu? 45 saniyede tam tur atıyorsa ben müsaadenizle şunu söylemek istiyorum. İkili ikili saymanızı istiyorum. 2, 2, 2. Arkadaşlar iki mavi ile sarı arasında 15 saniye geçmiştir o zaman durması için. Hani bir tur atıyor ya normalde. 15 saniye. 15 saniye diyebilir miyim? Yani her üç koltuk arasında 15 saniyelik bir zaman dilimi söz konusu olmalı ki tam olarak 45'te bir tam tur atabilsin. Şimdi diyor ki sarıya binen bir kişi birinci şarkıyla dönmeye başlayan oyuncak durduğunda. Şimdi sarıdan başladık. Arkadaşlar birinci şarkı kaç dakika sürüyordu? Kaç saniye sürüyordu? 75 saniye. Sayıyorum beraber. 15 saniye, 15 saniye, 30, 15 daha 45. 45'te tam turunu attı. Bir 15 daha 60, bir 15 daha 75. Yani birinci şarkı bittiğinde sarı koltuk burada mıdır? Hemen arkasından ikinci şarkı başlıyor mu 60 saniye? O zaman 15 saniye gitti. 15 saniye gitti. Ama bu arada şöyle bir durum var. Saatin tersine dönecektir. O zaman şöyle dönecektir ikinci şarkıda. 15, 15, 15 ne olacaktır? 15, 15, 15, 45. Bir 15 daha 60 olacaktır arkadaşlar. İkinci şarkı 60 saniyesini bitirdiği zaman mavi koltuğun yanına gelecektir arkadaşlar. Ve koltuk duracaktır. Buna göre sarı koltuk ne olacaktır? Koltuğun ilk bulunda hangi koltuğun bulunduğu ilk konumda olur? Mavi koltuğun bulunduğu ilk konumda olur. Arkadaşlar bakın şunu unutmayın. Biz birinci şarkıyla mora geldik doğru. Ama mora geldikten sonra saatin tersine hareket etmem lazım. Saatin tersine 60 saniye. 15, 15, 15, 45. Bir 15 daha 60. Yani maviye gelmiş olurum. Gelelim 38. sorumuza arkadaşlar. Gayet basit bir soru. Trigonometri sorusu. Aslında <laughs> soru cevap sorunun içinde gizli arkadaşlar. Demiş ki tanjant 45 2 çarpı tanjant 22,5 1 eksi tan kare 22,5 olduğuna göre tan 22,5 a olduğuna göre dikkat edin işlemler tamamen doğru. 2a bölü 1 eksi a kare. İçler dışlar yapmış burada arkadaşlar. A kare artı 2a eksi 1'i bulmuş. Delta S eşittir 8 olduğundan delta nasıl bulunurdu arkadaşlar? Matematik sorusu resmen. B kare eksi 4 AC. 2'nin karesi 4. Eksi 4 çarpı a çarpı c. Eksi 1. Çarparsam eksi 4 çarpı eksi 1 artı 8 yapar. Deltam 8 midir? Deltam 8 ise a'nın değerlerini nasıl bulurdum arkadaşlar? Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a mı derdim? Hatırlarsanız arkadaşlar. Eksi b eksi 2 artı eksi kök delta. Artı artı kök 8 dersem 2 kök 2 yapmaz mı? Bölü 2 olacaktır. Burada ne gelecek? Eksi 1 artı kök 2 mi gelecektir arkadaşlar bir kökü? Bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla Anıl doğru söylemiştir. İkinci durumda resmen doğru. 90 45 45 1 1 kök 2 kök kök 2. Tan 22,5. Karşı bölü komşu mu? 1 bölü 1 artı kök 2 yapar. Dolayısıyla Burak da doğru söylemiştir. Anıl da doğru söylemiştir. Fakat diğer zavallıma gelince tanjant 22,5'un 1 bölü 2 olduğunu ifade etmiş. Halbuki mümkün değil arkadaşlar. Buradan 22,5 az önce 1 bölü 1 artı kök 2 gördük. Nasıl 1 bölü 2 olacak? Dolayısıyla Cem yalan söylemiştir. Doğru cevap Anıl ve Burak canlarım. 38. sorumuz.
Evet arkadaşlar, gelelim 39. sorumuza. 39. sorumuzda nasıl bir durum söz konusu canlarım? Hemen bakalım beraber sizinle. İkizkenar üçgenler eşittir kenar uzunluğu bir birim olduğuna göre düzgün çokgenin çevresi kaçtır? Değerli arkadaşlar, şuradaki açıyı bilmek önemli aslında. Gerisi kolay. Kırmızıyla maviyle yapayım net olsun. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mu? 10 açım var. Toplam açı 360 olduğu için 360 10'a bölsem ne yapar? 36 mı canlarım? 36. Yani her bir açım 36 derece. Bir tane üçgeni müsaadenizle alıyorum daha iyi göresiniz diye. Değerli arkadaşlar, açım kaçtı? 36 mıydı? Kenar uzunlukları da 1'di ikizkenarların. Gelen dikme tabanı ne yapar? 2 eş parça birer. Aynı zamanda açıortay. 18'e 18. Canlarım şöyle bir kenara x desek. Burası x bölü 2. Burası da x bölü 2 olmaz mı efendim? Peki lütfen söyler misiniz? Sinüs 18 ne yapar? Canlarım sin 18. Karşı bölü hipotenüs x bölü 2'nin 1 oranı değil midir? Gerekli içler dışlardan sonra 2 çarpı sin 18 kim olacaktır canlarım? X mi olacak? Bizden ne istemiş? Çevre istememiş mi efendim? Çevremizi bulabiliriz. Çevremiz kaçtı? 10 tane kenarım olduğu için 10x'tir. Dolayısıyla bu ifadeyi 10 ile çarparsam cevabım olur. 10 çarpı 2 çarpı sin 18 ne yapar canlarım? 20 çarpı sin 18 cevap Adana. Evet arkadaşlar, gelelim son sorumuza. 40. soruya arkadaşlar. Bir pergel sorusuymuş arkadaşlar. Aslında daireye de benziyor. Tam olarak trigonometri sorusu arkadaşlar. Hemen çözelim. Melek falan fistan zehir zukum 3'e 2 noktasına koyulmuş arkadaşlar. Pergelini. Yani şurası 3 birim, şurası 2 birim. Pisagor'dan burası kaç çıkar canlarım? Kök 13. Bakın diyor ki pergeli saat yönünün tersine belli bir açı rahatlığında döndürdükten sonra pergelin ucu B noktasına geliyor. Son durumda birinci ve ikinci bölgedeki O merkezde eşit uzunlukta yaylar elde ediyor. Eşit uzunlukta yay elde edebilmesi için arkadaşlar bu taraftan ne kadar gitmişse o taraftan da gitmesi lazım. Aslında dikkat edin arkadaşlar, yine 3'e 2'lik bir durum söz konusu değil mi? Ki şuradan açıortay var diyebileyim eşit açılarla gidebilsin diye arkadaşlar. Bunu söyleyebilmem için. Bizden AOB açısını mı istiyoruz? Sonuçta durduğu zaman B'de duracaktı. Değerli arkadaşlar şurayı çizelim isterseniz. 6 olmaz mı burası? 3'ün karesi artı 2'nin karesinden kök 13 mü? Bu da kök 13 mü? Direkt üçgeni şuraya alıyorum. AOB üçgeni karşınızda var sonuçta. AOB. Efendim kök 13. Kök 13. Arkadaşlar 6 ve bu açıya x diyelim. Bizden bunun kosinüsünü istiyor. Pardon, bu açının kendisini istiyor. Arkoslar falan türünden. Biz kosinüs teoremini çok iyi biliyoruz. 6'nın karesi eşittir. Kök 13'ün karesi artı kök 13'ün karesi eksi 2 çarpı kök 13 çarpı kök 13 çarpı cos x mi canlarım? Hadi ifademizi düzeltelim. 36. Bu 26 bu tarafa atarsam 10. 10 bölü hiç uzatmadan bunun çarpımı 13 zaten. 26 tabi ne olacak? Eksilisi olacak. Cos x. Onu da sadeleştirsem ne yapar? Eksi 5 bölü 13 mi yapar arkadaşlar? Cos x. Trigonometriden aşinasınızdır arkadaşlar. Aslında direkt cevabım bellidir de ben yine de bu kısmı da size açıklayayım. Bunu x açısına eşitlersem bunun manası nedir? Yer değiştirdiği zaman arktan dolayı cos x eşittir eksi 5 bölü 13 demek değil midir? Dolayısıyla buradan da cevabımın örtüştüğü görülüyor. Doğru cevabım Adana canlarım.
Evet canlarım, denememizin de sonuna geldik arkadaşlar. Denememizin de sonuna geldik. Son sorumuzu da az önce çözdük arkadaşlar. Hepinize ben başarılar diyorum. Bu son denememizde arkadaşlar. Malum cumartesi günü sınava gireceksiniz arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Rabbim sınavda başarılar dilesin. Emeğinizi bol karşılıksız çıkartmasın arkadaşlar. En güzel günler sizinle olsun. Unutmayın, en önemli olan sizsiniz arkadaşlar. Sınav değil. O yüzden gergin olmanıza gerek yok o gün. Elinizden geleni yaparsanız ben eminim daha iyisini yapacağınızı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere.